Selam dostlar, Crypto Legolas'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Crypto Legolas'ın ekibinden Eva ve bugün sizlere Bitcoin ekosisteminde gelişmiş olan yeni bir teknoloji olan, daha çıkalı bir hafta bile olmayan Runes'lardan bahsedeceğim. Herkes Runes hakkında konuşuyor ama genel olarak Runes'un çoğu kişi ne olduğunu bilmiyor ve nasıl alabileceğini bilmiyor ve bu trene nasıl erken dahil olabileceğini bilmiyor açıkçası. Ve ben de sizlere bunu açıklayarak nasıl erkenden dahil olup belki bu boğada en çok kazanacağımız parayı Runes'lardan kazanacağız. O yüzden size bunu sağlayacağım. Tabii öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sizin kendi yatırım tercihleriniz vardır. Ben sadece nasıl çalıştığını gösteriyorum size bu sistemin. Şimdi arkadaşlar öncelikle aslında size şunu göstermem gerekiyor. Şimdi Bitcoin aslında bundan bir yıl önceye kadar Bitcoin üzerinde siz token oluşturamıyordunuz. Coin oluşturamıyordunuz. NFT oluşturamıyordunuz. Ve sadece Bitcoin'i transfer için kullanabiliyordunuz. Ama bundan bir yıl önceye kadar yeni bir teknoloji gelişti. Ordinals diye ve siz bu teknoloji sayesinde Bitcoin üzerinde NFT'dir, token'dır çıkartabiliyorsunuz. Şimdi token çıkartabiliyordunuz ama bu tokenlar çok yavaş çalışan tokenlardı. Aynı bir NFT gibi çalışıyorlardı. Ama artık yeni bir teknoloji çıktı. Bu teknolojinin adı da arkadaşlar Runes. Runes teknolojisi sayesinde siz artık tokenları herhangi bir AVAX'taymış gibi ya da Solana'da ya da Ethereum'daymış gibi tokenları alıp hızlıca satabiliyorsunuz ve token oluşturabiliyorsunuz. O yüzden çok büyük potansiyel var çünkü Bitcoin çok büyük. Ethereum'dandır, Solana'dır çok daha büyük. Ve hatta burada görebileceğiniz gibi ben size hani Bitcoin alanındaki NFT'dir mesela. NFT'nin hacmini göstermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bir yıl önce kadar hiç Bitcoin, mavi olan Bitcoin, yeşil olan Ethereum demişler. Bitcoin hiçbir neredeyse hacmi yoktu. Çünkü Bitcoin alanında NFT üretemiyorduk ve diğer tokenlar. Ama bundan bir yıl önce kadar hafif hafif Bitcoin başlamaya başladı. Ve gördüğünüz gibi son birkaç ayda Bitcoin, Ethereum'dur, Solana'dır bütün ağları geçti. Ve şu an en yüksek hacme hep Bitcoin ulaşıyor NFT tarafında ve bu token tarafında, coin tarafında da böyle olacak. O yüzden şimdiden yerimizi alacağız ve bu boğada fazlaca kazanacağız. Öncelikle arkadaşlar siz nasıl Bitcoin Vault kullanacağını biliyorsanız bu ekranda gördüğünüz zamana gidebilirsiniz. Ama eğer nasıl Bitcoin Vault kullanacağınızı bilmiyorsanız şimdi göstereceğim adımları izleyerek Bitcoin ağına giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle Xverse adında bir cüzdanımız var. Bu cüzdanı telefona da indirebilirsiniz. Bilgisayarınızda tarayıcıya da kurabilirsiniz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra aynı bir MetaMask kullanır gibi cüzdana giriş yapıyoruz arkadaşlar. Cüzdana giriş yaptıktan sonra işte key oluşturuyoruz. Key giriyoruz ve cüzdanı oluşturuyoruz. Şimdi cüzdanı oluşturduktan sonra böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Şimdi buraya girdikten sonra arkadaşlar burada yolla ve al seçenekleri var. Onun dışında burada tuttuğumuz NFT'leri görebiliyoruz ve diğer tokenları görebiliyoruz.
Burada internete falan girebiliyoruz. Bunlar telefon kullanırken işe yarıyor. Onun dışında ben size şöyle göstereyim. Şimdi siz eğer bu cüzdana ilk önce Bitcoin koymanız gerekiyor. Bitcoin ağında işlem yapabilmek için. Bitcoin alabilmek için de arkadaşlar burada al kısmı ya da receive kısmına basıyoruz. Burada 3 tane seçenek var arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan, siz eğer Bitcoin yollayacaksanız, bakın Bitcoin, Runes değil ya da NFT değil. Bitcoin yollayacaksanız bu ilk seçenek. 3 ile başlayan cüzdan, bunu kullanarak Bitcoin'i siz bu cüzdana yollayabiliyorsunuz. Ve bunu yolladıktan sonra diğer göstereceğim platformlarda işlem yapabiliyorsunuz. Onun dışında eğer ordinal yani NFT ya da Runes yollayacaksanız ya da eski Bitcoin'in eski token teknolojilerinden olan BRC20'yi yollayacaksanız da bu gördüğünüz BC1 ile başlayan cüzdanı kullanmak zorundasınız. Buna Taproot cüzdanı deniyor arkadaşlar. Bu terim önemli. Taproot. Ekranda yazacağım. Bu genelde karşınıza çıkabilir. Şöyle diyeyim. Bitcoin hariç her şeyi Taproot'ta yapıyoruz biz arkadaşlar. O yüzden eğer Bitcoin'i buraya yolluyoruz, Runes'tur, Ordinal'dir işlemlerini bu cüzdan üzerinden yapıyoruz. Bu cüzdan adresi üzerinden yapıyoruz. Ama hepsi birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani bu bununla bağlantılı. Bunları ayıramıyoruz. Bu üçüncü önemi yok. Artık bu çok fazla kullanılmıyor. Cüzdan böyle arkadaşlar. Cüzdanı anladınız artık. Şimdi ben size platformlardan bahsetmek istiyorum. Platformların en başında Magic Eden geliyor arkadaşlar. Magic Eden üzerinden siz hem NFT alabiliyorsunuz Bitcoin üzerinde hem de Runes alabiliyorsunuz. Ve çok hızlı ve çok iyi çalışıyor. Ben her zaman Magic Eden kullanıyorum ve Bitcoin ekosistemindeki herkes de genelde Magic Eden kullanıyor. Rune dediğimiz arkadaşlar, bu arada aklınız yine karıştıysa Rune dediğimiz token olarak düşünebilirsiniz. Bitcoin ağındaki tokenler Runes oluyor. Sadece Runes diyor insanlar orada. Yani Runes çıkmadan önce Bitcoin ağında bir haftaya kadar önce projeler kendi NFT'lerini çıkartarak dediler ki siz benim eğer NFT'ni alırsanız Rune'lar çıkınca kendi token'ımı size airdrop yapacağım dediler. Ve böyle bir sürü proje çıktı açıkçası. Ve bunların en önemlilerinden biri Runestone'du tabi. Çünkü herkese airdrop yaptılar ve bunun sonucunda da kendi tokenlarını airdropladılar arkadaşlar. Onun dışında farklı farklı burada bir sürü proje var. Hepsinin farklı potansiyeli var. Bunları da konuşuruz. Hepsini de göstereceğim tokenlarını. Şimdi arkadaşlar bunlar NFT'ler olarak düşünebilirsiniz. Bunlar token gibi siz bölüp satamıyorsunuz. Bir taneye bir tane. Onun dışında arkadaşlar burada ben size şu anki Runes'ları göstereyim. Şimdi Runes'lar şöyle başladı. Siz Runes'lar burada gördüğünüz gibi bunlar token hepsi aslında. Aynı işte Ethereum'dur, BNB'dir ya da işte sallıyorum Ethereum ekosistemi içinde Pepe'dir, Shiba'dır, Dogecoin'dir gibi tokenlar bunlar aslında. İsimleri böyle uzun olması gerekiyor. 13 harften oluşması gerekiyor ama hepsi token. Burada Luminex adlı bir sitemiz var arkadaşlar. Bu Luminex sitesinde rune'ları görebiliyoruz. Aynı zamanda satın alabiliyoruz. Satabiliyoruz da aynı zamanda. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle size birkaç şey öğretmek istiyorum. Şimdi bu İlk gördüğünüz Uncommon Goods diye bir tane proje var. Bu proje Runes'u oluşturan adamın projesi. Ve dedi ki bu adam, ben size bu token'ı çıkartıyorum. Bedavaya siz bunu alabilirsiniz. Ama her işlem başına bir token alabiliyorsunuz. Yani siz Bitcoin ağındaki gaz, yani Bitcoin ağındaki işlem ücretlerine göre fiyatlandırıyorsunuz. Ve bu diğer hal, yani 4 yıl kadar açık kalacak. Sınırsız arz 4 yılın sonunda ne kadar mintlendiyse o kadar kalacak. O yüzden şimdilik buna dokunmayın derim arkadaşlar. Onun dışında farklı projelerimiz var. Şimdi Dog Go to Moon mesela en büyük potansiyel olan projelerden biri bu. Çünkü bu şu an Bitcoin üzerindeki Shiba Doge gibi bir proje olacak. Bu şu an bütün kullanıcılara, yani eski kullanıcılara airdrop yapıldı. Herkes tutuyor. Farklı borsalarda da listelendi. Onun dışında burada farklı farklı bir sürü proje var. Ve aynı zamanda mesela sallıyorum siz de kendi projenizi çıkartabiliyorsunuz. Mesela burada Lightning and Charge diye bir proje var mesela. Siz gelip buraya Lightning and Charge yazarsanız burada istediğiniz kadar ne kadar almak istiyorsanız mintleyip <clears throat> cüzdanınıza alabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu yöntemleri ben pek önermiyorum. Çünkü bunlar birazcık daha profesyoneller için. Siz biraz sonra göstereceğim taktiği uygulayarak çok daha uyguna ve kolayca halledebilirsiniz bu işleri. Ben sadece şu an bunları öğretmek için gösteriyorum. Burada gördüğünüz gibi insanların oluşturduğu tokenlar var, projelerin oluşturduğu tokenlar var. Bunları alabiliyoruz, satabiliyoruz aynı zamanda. Ve aynı zamanda biz de kendi tokenımızı buradan oluşturabiliyoruz. İşte 12 karakterden oluşan, işte sallıyorum. Böyle yazıyoruz mesela, oluşturuyoruz buradan kaç istiyorsak falan filan. Burada da böyle bir sistem var. Eğer daha detaylı istiyorsanız bunları anlatırım. Ama yorumlara yazın eğer daha detaylı istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar bunlar burada, yani bunu niye gösterdim bu Luminex sitesini? Çünkü siz eğer token takibi yapmak istiyorsanız, yani böyle DEX Scanner gibi bir, hani Ethereum üzerinde DEX Scanner vardır. Tokenları takip ederiz. Buradan takip edebiliyorsunuz. Onun dışında ama en iyi alım satım platformu dediğim gibi yine Magic Eden. Şimdi Magic Eden'a geldikten sonra bu yukarıda Runes kısmı olacak Bitcoin'e bastıktan sonra. Burada diğer ağlar var. Bitcoin, sonra Runes'a basıyoruz. Runes'a bastıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Burada Select a Rune dedikten sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bütün Rune tokenları şu ana kadar oluşan alım satım platformu açılıyor. Şimdi mesela Dog Go to Moon demiştim. Çok potansiyel var diye. Buradan buna basıp arkadaşlar satıcılardan buradan alabiliyorsunuz. Mesela bu adam 889 bin tane satıyor. Buna basıp Bitcoin Wallet'ımı bağlayıp satın alabiliyorum. Ya da aynı zamanda veya satabiliyorum buradan. Ama tabii bu dediğim coinler şu an çok erken olduğu için sadece buradan alabiliyoruz. Ama çoğu borsalara gelecek. Eğer bunlara girmek istemiyorsanız borsaları bekleyin. Ama borsalara gelince de yani kesinlikle uzun vade için düşünebilirsiniz kendi şeyinizde. Yani arkadaşlar Runes temelinde böyleydi. Ama Runes dediğimiz şey aslında neden önemli biliyor musunuz? Çünkü Bitcoin çok büyük bir ağ ve çok fazla da para var içinde. Ve bu parayı harcayacak yer yok açıkçası. Ve artık Yeni metotlar, Runes gibi metot çıktığı için, yani token oluşturabildiğimiz için aynı bir Shiba gibi bir token'ı erkenden alıp hani belki borsalar listeleyince çok güzel fiyatlara getirebiliriz. O yüzden arkadaşlar yani şu an için çok büyük potansiyel var. Siz de kaçırmamanızı öneririm. Sorularınız varsa Crypto Legolas'ın Telegram kanalına gelmeyi unutmayın. Orada sorularınızı sorabilirsiniz. Yorumlara sorabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Runes temelde böyleydi. Bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.